Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en gıcık, en sinir bozucu oyununu oynayacağız. Evet, biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü yalan söylemek gibi olmasın, unutuyorum. Neyse, çok da uzatmadan oyunumuza başlayalım. Ne diyor, ne diyor? Lever Dever. Oyunun ismi Lever Dever'miş ama en gıcık oyun diyelim biz. <laughs> Evet, çok komik. Ne yapacağız? Bu ileri, sağ, sol, tamam. Yukarı filan, tamam. Gidelim. İşte arkadaşlar, oyun amacı bu. Böyle rastgele değişik değişik şeyler karşımıza çıkıyor. Onlardan kurtulup sağa çıkmaya çalışıyoruz ve şuradaki alana gitmeye çalışıyoruz. Devam edelim. Burada nasıl bir şey? Bu niye sıçrayamıyorum? Neyse, tamam. Daha yeni başladığımız için, uzun zamandır oyun oynamadığımız için. Ama eskiden tecrübemle oynamayı biliyorum abi. Çok komik. Şimdi ilerleyelim. Burada ne var? İşte buna benzer anormal şeyler de olacak. Konuşamıyorum. Ha, geri kaçamıyorum. Evet, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Şöyle geri kaçtım. Tamam, kaçtım herhalde. Diğer kısmı kolay. Tamamdır. Evet. Böyle böyle devam edeceğiz. <gasps> Yanlışlıkla sıçradım, kurtuldum bu arada. Yanlışlıkla oldu. Ama bu ne? Tamam, yanlışlıkla kurtulduk ama nazar değdi. Dur. Koş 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 koş. Tamam. Evet, güzel. Kaçabildik. Şimdi gidelim. Ama dur bir dakika. Az kalsın kaçıyorum. Şimdi yapacağım. Hobidik. Aa, sıçrayamadım. Dur, şimdi yapacağım, şimdi yapacağım, şimdi yapacağım. Dur dur dur, tamam. Ha, dur. İyi, durmayacak diye korktum ha. <laughs> Evet, diğer bölümümüze geçelim. Oy, mouse'a bak be. Evet, çok komik. Devam edelim. Burada dikenler var. Dikenler hareket edeceğine %100 eminim. Burada bak ne dedim, ne dedim. Dikenler hareket edecek demedim mi dedim. Yani %100 dikenlere değecek dedim. Evet, bunlar diken değiyor, hareket ediyor mu etmiyor. Ayağım şu anda değiyor ama ölmedim. Öldüm. <laughs> Ayağım değmişti ama ölmedim. Dur dakika, şöyle geri. Niye hareket etmiyor? Ha, tamam. Şöyle gidelim. Ve tamam. Oh, tamam. Kolaydı bence. Orada diken var, şu tarafa gitmez olaydım.
Diken o tarafa gittiğine göre ben de bu tarafa giderim. Evet. Ama hile dur. Tabii ki. Evet, şuradan da geçebilirim. Tamamdır. Basitmiş. Merdivenler hareket eder. %100. O yüzden şöyle yavaş yavaş. Ama dur. Yaptım, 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 yaptım. Basitti bu. Bence. Ama iyi yaptım, yaptım, yaptım. İlk kez ölmeden bir şey yapabiliyorum. Nazar değecekti az kalsın. Evet, devam edelim. Öyle. Hihihi, ben ustayım usta. Beni yenebileceğini mi sandım oğlum? Tamam, hiç ölmeden ilerliyoruz. Devam, devam, devam. Basit, basit, basit. Yavaş. Mükemmel. Ustayım usta. Evet, ben proyum. Devam edelim. Ne oldu şimdi? Niye abi de aynı hatayı yapıp duruyor? Ha, yapmam ben öyle hata. Uy, nasıl da fake. Çok güzel yaptım ama. <laughs> Evet, devam edelim. Burada ne yapacağız? Bak. Bu neydi şimdi? Kafam acıdı, yandı. Şunun üzerinde duruyor. Duramıyorum. Duramıyorum. Üzerinde duramıyorum. Öyle tamamdır. Devam edelim. Bundan da şöyle yavaş yavaş geçiyor. Allah. Silahını. Orada ne yapmam gerekiyor? Ha tamam, orada bir boşluk varmış. Tamam, koş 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 koş. Buraya gelmemen lazım. Tamam. Evet, tamam, devam. Evet, diğer bölümümüze geçelim. Ne yapacağız? Aa, böyle bir tane oyunda vardı. Belki oyunu bulup oynarız onda. Öyle bunları dokunup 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 dokunmaz olaydım. Dokunup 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 ilerleme işte oyunu vardı. Evet. Şunu alamadım. Hile bu. <laughs> Onu almak zorunda mı acaba? Aldım. Tamam. Şunu da alalım. Tamam, devam. Önce onları almak zorunda değil. Ne yapacağız? Ha tamam. Sen şunların üzerinden geçeceğiz.
Tamam, devam edelim. Şöyle şöyle şöyle. Bım. Tamamdır. Evet, bir tanesi saatteymiş. Devam. Oy, tamam tamam, dur, devam. Şimdi onu alırsam o tuzak. Bak, devam edersem bir şey olmuyor. Ama onu alırsam göstermeyeceğim. Onu alırsam ölüyorum. O bir tuzakmış. Buna ne yapılıyor? Ne yapılıyor? Ne? Görünmez bir yer var orada. Tamam, geçtim. Baba baba, buna ne? Tamam, onları da yedim de ölüyorum. Anlamış olduk. Şöyle aşağı inelim. Bence burada anormal bir şey yok. Varmış. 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 Ya, tamam, işte. Ölecektim. Evet, devam edelim. Of, ta şuraya kadar gitmemiz lazım var ya. Üf, şöyle şöyle dirili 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 diye diye gideceğiz. Şuraya hile yaparak mı acaba ya? Reklam izletirim. Öyle giderim. Bilemiyorum. Bazenleri yapabilirim. Her şey, her an her şey olabilir. Bu kadarcık mıydı? Bir dakika. Bir dakika, tuşlar bozuldu. Tuşlar bozuldu. Tuşlar bozuldu. Yok, tuşlar bozulmadı. Bir dakika. Neyse. Tamam, bu basitti. Niye böyle yani? Gittikçe kolaylaşıyor. Aa, yukarı tuşa bastığımda yukarıya gidiyor. Yukarı tuşa bastığımda, sıçrama tuşuna bastığımda dikenler yukarıya gidiyor. Fıçıt. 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 Onları ben kontrol ediyorum. Hep böyle olsa keşke. Evet, mükemmel bir şekilde sıçrıyoruz. O yukarıda da dikenler var. Şöyle geçiyoruz. Ve şöyle sıçrayamadım. Şöyle geçiyoruz. Ve şöyle geçiyoruz. Tamamdır. Kolaydı. Yakında belki Brawl Stars oynayanlar için Brawl Stars'ın çakmasını da oynayabilirim. Her an her şey olabilir. Bir dakika. Ne oldu? Tuşlar bozuldu. Bakın. Bir dakika. Bakın sağ tuşa tıklıyorum. Bir dakika. Olmadı. Allah. Allah Allah, oyun mu bozuldu? Ne oldu? Ben de az önce tuşlar bozulmuştu. <laughs> Neyse. Devam edelim. Hızlı bir şekilde. Bu ne yapılıyor? Tamam. Nasıl olay? Abo. Aa, tamam. <laughs> Şanslı oldu bu arada. Evet. Değişik bir şekilde. Şundan da geçelim. Şuradan da. Ne oldu? Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ya niye sıçrayamıyorum? Yok, bilgisayarı kıracağım. Niye olmuyor? Yoksa videoyu burada sonlandırayım mı? Ben anlamadım. Hadi az sıçra, tamam. Tamam, güzel. Burada ne yapıyor? Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Üzerlerine sıçrıyoruz. Tamam, geçtim. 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 Bir şekilde geçtim. Hedefim oraya gitmekti o yüzden. Bu neydi şimdi? Ya sıçrayamıyorum. Benim mi hatam? Bir dakika. Korktum. Dur bir dakika. Şimdi ayağım kaydı. Ayağım kaydı. Ayağım kaydı. Ayağım kaydı. Kesinlikle ayağım kaydı. Ya. O kadar küçük ki oraya. Yapamıyorum. Ne oldu şimdi? Ha, tamam. Geçtik. Güzel. Ha? <laughs> Ha. Bu nasıl şimdi? Ne yapacağım ben bunu? Tamam, burada duracağım. Tabii. Ay, ne güzelmiş lan bu oyun. Hiç gıcık olmuyor. Bu oyuna kim sinir bozucu oyun dediyse ben demedim buna sinir bozucu bir oyun, tamam mı? <laughs> Ağlayacağım. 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 Bir de ya kafam karıştı, dur. Şimdi yapacağım. Tamam, geçtim. Geçtim geçtim. Çok az kaldı ha bu arada şuraya. Değil mi? Değil mi? Kesinlikle. Burada zıp zıplar mı var? Ben sanki o tuzağa yakalanacağım. Ne kadar keriz sanıyorlar değil mi? Ben yapacağız oyunun neyse. Dur bir dakika, kafam karıştı. Dur şimdi yapacağım hızlı bir şekilde. Geçelim şuradan. Hobidik. Hobidik. Heh, tamam, yaptım yaptım yaptım. Basitti. Değil mi?
Oh. Kafayı yiyeceğim. Bir dakika. Ben buradan dur, tamam buradan sıçrayacağım. Hiç korkmadan kendi üzerine doğru sıçrayacağım. Tamam. Hay ben sizin yapacağınız. Tamam. Elim yoruldu. Böyle oynamak çok şey yorucu. Sıçrayamıyorum yani. Oyun bozuk. Oyun sadece bana mı bozuk geldi. Hadi ah tamam yaptım. Stresten ölüyordum. Neyse tamam. Burada nasıl yapacağız? Oh şansa yaptım ama yani. Çok dikkatli oynadım. Tamam. Burada bir tuzak olacak. Olmayacak. Ben de diyorum nerede tuzak olacak? Kafayı yiyeceğim. Tamam. Dur. De, tamam. Tamam orada bir tane tuzak var. Oldu canım. Ah, tamam kolay kolay kolay. Esçeriz mayonez diyecektim tam da. Dur tam bir dakika. Ben geri dönecek sandım. Dur dur tamam. Tamam. Bu zor mu acaba ya? Bilemedim. Ama gittikçe kolaylaşıyor. Gittikçe kolaylaşıyor. Buradan ne? Beni otomatik yönlendiriyor ama. Ben tuşları tıklayamıyorum.
Tamam. Ya ben burada ne yapmam gerekiyor? Sırf şu reklam tuşuna basmam gerekiyor bence. Çünkü baksana tam tuşlar burada işe yarıyor. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Şurada bir geçit meçit mi var acaba? Tuş ben bakın tuş şu anda tutuyorum ya. Ben kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Tamam dur, anladım. Anladım anladım. Anlamamışım. <sighs> Ya bazen de tuş çalışıyor, bazen de çalışmıyor. Tamam. Ben senin yapacağın oyun stiline hareket etmek istemiyorum ama. Şu tuşa bassam mı? Ne fare yok. Ne oldu? Ben de anlamadım. Ya be. Bence oyunu burada sonlandıralım. Evet. Buraya kadar izlediyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu oyunun ikinci şeyi var, bölümü var. Eğer bu bir videoya 10 beğeni, 10 beğeni benim için yeter. 10 beğeni gelirse oyunun ikinci bölümü nasıl bir şey, bunun daha zor mu, daha kolay mı, onu bir görmek için onun videosunu çekerim. 10 beğeni. 10 beğeni yoksa eğer bir gün iki gün içerisinde yoksa yeni video, yani yeni bir ya da yani birkaç gün sonra ya da boş bir zamanımda yeni bir oyun videosu çekeceğim. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Görüşürüz.